Uzak dur, uzak duran çiçeğin kokusundan, Işıktan karanlığa süzülüp giden sudan. Dağılan bir yuvanın başını bekleyen kuş, uzak dur ki, bakarsın tam göğsünde vurulmuş. O nasıl bir bahar ki, yollarına kan döker. O nasıl gökkuşağı, göğüne perde çeker. Uzak dur, rahminde küf taşıyan analardan, Ruhunda gölgesini görmeyen aynalardan. Neyi var beyazından mahrum bırakan canın? Neyi var sırlarına gülümseyen fincanın? Beri gel güle katran damlatan aşk kirinden. Uzak dur ihtirasın o mağrur şiirinden. Çemenzarı inciten her beladan uzak dur. İçindeki bin yüzlü Kerbela'dan uzak dur.